Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde logaritma fonksiyonunun dördüncü videosuyla karşınızdayım. Eğer üçüncü videoyu izlemediyseniz o videoya sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Logaritma fonksiyonu altında bir diğer başlığa geçmiş olduk. on tabanında logaritma fonksiyonu ve doğal logaritma fonksiyonunu bu videomuzda beraber yapacağız. Yine soru çözümü bir anlatım gerçekleştireceğiz. on tabanında logaritma fonksiyonuyla başlayalım. Bu eğlenceli grafikler kadar zor değil arkadaşlar. O yüzden burada çok fazla zorluk, sıkıntı çekmeyeceğiz. Rahatız. Örnek bir. Aşağıdaki logaritmaların değerlerini bulun diye bize söylemiş. Şimdi bakıyorum. Logaritma on tabanında logaritma sıfır nokta sıfır sıfır bir. Ben bunu ne yapacağım? Eğer logaritma fonksiyonunun özelliğinden çözmek istiyorsam şöyle yapacağım. Bunu eşittir bir m diyebiliriz. Bunu buradan attık. Ne yapıyordu? on bizim e, m'i bir çuval gibi üstüne alıyordu. Burada artık logaritma gidiyor o zaman ve burada sıfır nokta sıfır sıfır bir kalıyor. sıfır nokta sıfır sıfır bir eşittir on üzeri m geliyor. Ben biliyorum ki bu sıfır nokta sıfır sıfır bir on üzeri kaçtır? on üzeri bir, iki, üç. Bunu on üzeri eksi üç diye yazabiliriz arkadaşlar. E artık altlar aynı olduğuna göre m'in buradan eksi üç olduğunu rahatlıkla bulabiliriz. Bir diğeri, bunu da alacağım mesela m eşitleyeceğim. Ne oluyor? İşte bunu da attım buradan. bir eşittir on üzeri m. Buna bana hangi değer? M'in hangi değeri bana burayı bir yapar? M'in sıfır olduğu değer. Zaten bahsetmiştim bir önceki videoda. Ne demiştik? İşte log a tabanında bir direkt daima hep sıfırdı. Veya işte şurada yap-, şunu da yapabiliriz. Hani bunu da hatırlatmış olayım. Bunu siliyorum şu an. Bunu da direkt şu ikinci yoldan yapabilirdik. Kuraldan yapabilirdik. Kuralı da anlattığım için logaritma özelliklerini burada onu da göstereyim size. Logaritma on. Burada ne yaparız? Bunu da on üzeri eksi üç diye yazarız. Eksi üçü alırım. Buraya öne doğru atarım. Burada hep bir bölü çizgisi var demiştik. Burada da hayali bir bir var. Onu da buraya atarız. Ne oluyor o zaman? Eksi üç bölü bir çarpı, unutma hep burada çarpı da var. Logaritma on, on oluyor. Ben biliyordum ki log on on yani log A A hep birdi. E, eksi üç geldiğini buradan da arkadaşlar görmüş oldunuz. İki yoldan da hani size çözmüş oldum. Hem logaritma fonksiyonu özelliğinden çözmüş oldum ki bu çözüm öyle bir çözüm. Hem de kuraldan çözmüş oldum. Bunu da aynı şekilde isterseniz hani kuraldan da çözebiliriz. Logaritma fonksiyonunun özelliğinden de çözebiliriz. İşte m dersek ne olur? on üzeri m eşittir yüz olur. Çünkü o zaman logaritmadan kurtulursunuz. Buradan m'in iki olacağını rahatlıkla görürsünüz. Veya şu şekilde yapabiliriz. İşte logaritma on tabanında yüzü onun karesi şeklinde yazarız. Bu ikiyi bu tarafa atarız. Burada hep bir bölü varmış gibi düşünürüz. Buradaki biri de buraya atarız. Buradan biz iki bölü bir çarpı logaritma on on olur. Logaritma on zaten birdir. iki çarpı birden iki gelir. Buradan da iki olduğunu görürsünüz. Log on on zaten nedir arkadaşlar? Direkt birdir. Bunları bu şekilde göstermiş, çözmüş olduk. Biz buradan şunu yazıyoruz veya şunu söylüyoruz. Tabanı on olan, yani biz burada logaritma ax yazdığımız zaman veya fx de diyebilirsiniz, y de diyebilirsiniz. Bu taban kısmı, yani a değeri on olan logaritma fonksiyonuna onluk logaritma fonksiyonu deniliyor ve f'imiz pozitif reel sayılardan reel sayılara fx eşittir logaritma on tabanında x olarak veya, ki önemli nokta burası arkadaşlar, buraya yıldız koyun, logaritma x diye direkt tabanı göstermeden gösteriyoruz. Bunun gösterim biçimleri de bunlar. Sen şunu görürsen sakın şaşırma. Ya adam sana logaritma işte atıyorum beş verdi. Ya burada bir yanlışlık var. Burada hiç adam tabanını bana vermemiş. iki mi üç mü diye sakın şaşırma. Orada sakın bir kafa karışıklığı olmasın. Adam sana eğer burada tabanı vermiyorsa, logaritmada bir taban yoksa sen o, o, senin orada bilmen gerekir ki burada bir hayali on vardır. Onluk logaritma fonksiyonunun iki gösterimi var. Adam logaritma on tabanında beşi böyle de yazabilir. Logaritma on tabanında beşi böyle de yazabilir. Buraya illa tabanını koymak zorunda değil. O yüzden bu ikisini de bilmek zorundasınız arkadaşlar. Ve genelde zaten log on tabanında x biz yazmayız. Direkt log x yazarız. Ama sen tekrar ediyorum, hep bilmen lazım ki orada bir on vardır. Mesela adam gelmiş log kök altında işte yüz bin mi koymuş? Evet, yüz bin değerini bul demiş. Bak burada hiçbir şey yok tabanda. O zaman bileceksin ki burası log on. Şunu da nasıl yazabiliriz? Hadi gel onu da yazmaya çalışalım seninle. Kuraldan çözelim hadi bunu. Bunu şöyle yaparız. Bunu da e, şu kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır var. on üzeri beş diye yazdım kök içerisinde. Değil mi? Şu içerisindeki on üzeri beştir. Kök içerisinde bu şekilde yazabiliriz. Buradan şunu bulursunuz arkadaşlar. Log on tabanında on üzeri beş bölü iki olur bu. Çünkü burada da nedir? Hayali bir iki vardır. Ne, yap- ne yapıyorduk? Bu on üzeri işte beş kökü biz şöyle yazıyorduk. on üzeri şunu alıyordum, en üstte yazıyordum. Bölü şurada ne varsa onu da buraya yazıyordum. Hiçbir şey yoksa zaten bu kareköktür. Karekökten dolayı da oraya ikiyi yazdım. Artık ben şunu alıp kuraldan şöyle atabiliyordum. Burada bir bölü varmış gibi düşünüyorduk. Bölü varmış gibi düşünüyorduk. Şurada da hayali bir bir var gibi düşünebilirsin. Buradan beş bölü iki bölü bir çarpı logaritma on tabanında on diye yazabiliriz burayı. E, log on on nedir arkadaşlar? Zaten direkt birdir. Kuraldan log A A birdi. beş bölü ikiyi direkt buradan o zaman biz görmüş bulmuş olduk. Cevabımız beş bölü ikidir. E, eğer logaritma fonksiyonun özelliğini kullanarak çözmek istiyorsan, ki o da şöyle olur, hemen onu da göstereyim. Bunu da yine işte on üzeri beş bölü iki diye yazarsak, beş bölü iki diye yazarsak Eşittir m diyelim. Ne yapacaksın? Onu diğer tarafa atacaksın. Burada o zaman logaritma gidecek. Sadece on üzeri beş bölü iki kalacak. Eşittir. Onu diğer tarafa attığın zaman m'i sanki çuval gibi sırtına alıyormuş gibi düşüneceksin. Onlar gidecek. Direkt buradan m'i beş bölü iki olarak bulacaksın. İki çözümden de yapabilirsin. Örnek üçe bakalım. Log, log x eşittir iki olduğuna göre x nedir? Hemen böyle parantezler falan olduğu zaman öğrenci korkuyor. Sakın korkma. Çok basit. Tek yapacağın şey şurada hiçbir şey verilmediğine göre bunun tabanında bir on vardır. Bunun tabanında da on vardır. Şunu bir kalıp olarak düşün. Bunu böyle hiç kafan karıştırmasın. Şöyle, şöyle düşünebilirsin orayı bak. Logaritma on tabanında o karaladığımız yere de ne diyelim? O karaladığımız yere de m diyelim. Hadi şuraya da m diyelim. Eşittir iki. Bunu gördüğün zaman sen ne yapardın? Hemen şunu alırdın. Eşitliğin bu tarafına atardın ve log'dan kurtulurdun. M tek kalırdı burada. Ve on da bir çuval olarak bu ikiyi üzerine alırdı. Yani onun karesi de ne olurdu? yüz olurdu. Ve artık sen şunu biliyorsun ama. Orası m değil. Orası log x. Yani log on tabanında x aslında. M yerine gelip artık log on tabanında x yazarsan onun da yüz olduğunu görürsen veya onun karesi diye de bırakabilirsin. Artık tamamen sana kalmış. Burada da aynı şeyi yapacaksın. Bu sefer bir adım daha yine bunu attın. O zaman ne olacak? Log'dan kurtulacaksın. Sadece x kalacak. X eşittir on üzeri. Bu sefer çuval olarak bu ezilen arkadaşımız, sağdan sola giden arkadaşımız bunu alacak. Rahatlıkla sen x'i on üzeri yüz olarak bulmuş oldun. Şöyle iç içe parantezler varsa bunu böyle bir elma, ne bileyim böyle bir kalıp, böyle bir m diye düşün. Bunu çok fazla kafanı karıştırmasın. Sen normal işlemlerini yap. Ondan sonra m verdiğin değere daha sonra neyi kapattıysan onu gel yerine yaz. Rahatlıkla çözersin. Şimdi geldik doğal logaritma fonksiyonuna. Bizim e diye bir sayımız var arkadaşlar. Bu pi gibi bir sayı. Bu iki nokta yetmiş bir sekiz yüz yirmi sekiz on sekiz yirmi sekiz diye gidiyor. İşte bu sayıya, bu sayıyı biz çok fazla kullanıyoruz matematikte. Ne demiş? E bu olmak üzere tabanı e irrasyonel sayısı ki bu rasyonel bir sayı değildir, irrasyonel bir sayıdır. İrrasyonel sayısı olan logaritma fonksiyonuna biz doğal logaritma fonksiyonu diyormuşuz. Yani bizim y eşittir logaritma da şu a x'te. Bu a yerine eğer siz e görürseniz biz buna doğal logaritma fonksiyonu diyormuşuz. Onu biz log e tabanında x diye de gösteririz. Bak buraya dikkat. Buraya beş yüz tane yıldız koyabilirsin. Ln x diye de gösteriyoruz. Artık logaritmanın ismi cismi değişiyor. Ln'e geliyor. Yani ln diye bir şey görürseniz sakın şaşırmayın arkadaşlar. Ln mesela beş demek. Ln beş demek log e tabanında beş demek. Log e'ye kalıp olarak adam gidiyor ln diyor. Tamam mı? Bu senin kafanı karıştırmasın. Bir tane daha örnek vereyim istiyorsan. Mesela ln e, ne verdi? yedi. Ln yedi demek log E tabanında yedi demek. Şunu şöyle bir kalıp olarak adamlar ne yapmış? Buna ln yazmış. O yüzden ln yedi diye görürseniz şaşırmayın. Buna göre de şu eşitliği yazabilirsiniz. Burada da ne oluyor? Bunu da e, nasıl yazarız? Ln x'i şöyle yazabiliriz. Ln x'i yazarsanız daha rahat edersiniz. Log e tabanında x yazarsanız e'yi de buradan bu tarafa atarsanız e üzeri y, buradan log'dan kurtulmuş oluyorsunuz ve burada da sadece x kalmış oluyor. İşte o da buradan geliyor arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulun diyor. Ln kafanı karıştırıyorsa şunu da yapabilirsin. Hani hocam benim ln çok kafamı karıştırıyor diyorsa hemen sen bunu hızlıca şunu yazabilirsin. Bak yeşil yerine yeşil yazdım. Bu yeşil olarak gördüğün yere direkt benim yeşil olarak gösterdiğimi yazabilirsin. Eğer çok kafan karışıyorsa. Ben biliyorum ki log e tabanında sıfır. Nedir acaba? Log e tabanında sıfır ne olabilir? Bizim bir kere tanımımız vardı. Ne demiştik? Log a tabanında x'te bu x'imiz kesinlikle sıfırdan büyük olmak zorundaydı. E adam bana burayı sıfır vermiş. Demek ki böyle bir gerçek sayı falan yok arkadaşlar. Bunu çözemiyoruz. Yani bunu mesela eşittir y dersek böyle bir y gerçek sayısı yok. Bunu söyleyemeyiz. Ln bir. Ln bir demek burada da mesela neyle yapalım? Şu renkle yapalım. Bunu attım buraya. Log e tabanında bir demek aslında bu. Log e tabanında bir. E ben ne demiştim? Şuradaki a'mız ne olursa olsun ki bu iki nokta yedi gibi bir değer. A'mız ne olursa olsun bizim şu değerimiz eğer bir ise bu direkt kalıp olarak sıfıra eşitti. Eğer sen bunun mantığını istiyorsan onu da şöyle göstereyim. Bu bizim m diye bir değerimiz olsun. E üzeri m. E üzeri m eşittir. Burada log'dan kurtulduk. bir kaldı. Hangi e üzeri neyi bir yapabilir? M yerine sıfır ver, verirsen bir üzeri sıfır da birdir. İşte iki üzeri sıfır da birdir. yüz üzeri sıfır da birdir. iki nokta yedi gibi bir sayı olduğuna göre e bu üzeri m bir ise bu m'in yine alacağı değer nedir arkadaşlar? sıfırdır. Ama hiç kafan karışmasın. Direkt şurada biri görüyorsan zaten onun sıfır olduğunu artık bilmen gerekir. Cevabımız sıfır o zaman. Ln e ile çok fazla karşılaşacaksınız. Hemen şu maviyle göstereyim. Bu da yine bunun yerine log e tabanında yazabilirsiniz. Ve bir de burada neyimiz var? E'miz var. Bak bu neye benzedi? Log a a'ya benzedi. Hani log beş beş, log on on, log yüz yirmi yüz yirmi. Bunlara ne demiştik direkt? bir demiştik. Log e e de aynı. O da birdir. Ln e üzeri eksi üç. Hemen gel şunun yerine şunun yerine bence şöyle yaz. Daha rahat edersin. Logaritma e tabanını yaz. Ln görünce direkt sen lo- logaritma e yaz bence. Çok çok daha rahat çözersin o zaman soruları. Şimdi ben biliyorum ki burada şöyle düşünürsem, burada şöyle düşünürsem. Burada ben eksi üçü alıp bu tarafa doğru atarsam. Burada hani hep bir bölümümüz varmış gibi düşünüyorduk ya. E üzeri de bir bir vardır hayali. Bunu da alırsın bu tarafa atarsın. Ne olmuş oldu? Eksi üç bölü bir. Eksi üç bölü bir çarpı, unutma şurada hep çarpı da var. Logaritma e tabanında, logaritma e tabanında e olmuş oldu. Çünkü eksi üçü gönderdik. Şuradaki biri de göndermiş olduk. Log E E'nin de ne olduğunu biliyoruz. Yani log A A, log beş beş, log on on. Bunun bir olduğunu biliyoruz. Buradan eksi üç çarpı birden eksi üç olduğunu biz rahatlıkla buluruz. Eksi üç cevabımız sıfır. X gerçek sayısı yoktur dediğimiz gibi. Şimdi örnek beşe bakalım. Ln x artı iki eşittir eksi bir eşitliğini sağlayan x değeri nedir diye bana sormuş. Hemen şu ln'i görünce ben kafam karışmasın istiyorum. O yüzden hemen bunun yerine log e yazıyorum. X artı iki eşittir eksi bir. Tek yapman gereken şuradaki e'yi alıp bu tarafa atmak. Logaritmanın özelliğini kullanıyorum. Bu biri ne yapacak? Bir çuval gibi üstüne alacak. Bizim e, yazık bu arkadaşımız ne yapıyordu? Hep eziliyordu. Şimdi bunda, bu diğer tarafa geçtiği zaman artık logaritmadan kurtuluyoruz. Burada sadece x artı iki kaldı. X artı iki eşittir. E diğer tarafa geçerse e bu sefer eksi bir üzerine aldı. E üzeri eksi bir, hatta bunu da şöyle yazabiliriz. X artı iki eşittir. E üzeri eksi bir nedir? bir bölü e'dir arkadaşlar. Hani iki üzeri eksi bir nasıl bir bölü iki oluyorsa e üzeri eksi bir de bir bölü e oluyor. E, x'i yalnız bırakmak istiyoruz. Adam x'in değerini soruyor. Alırım iki eşitliğini diğer tarafına atarım. O zaman ne geliyor bana? X eşittir bir bölü e eksi iki geliyor. Bunu da bu şekilde bırakmayız da şöyle yaparız. Hani paydayı e ile çarpsak şöyle bir şey oluyor. bir eksi iki e bölü e geliyor. X'imiz bir eksi iki e bölü e'ymiş arkadaşlar. Tek yaptığım şey bunu e bölü e yazmak. Paydayı eşitledim ve aynı payda da ikisini yazdım. X'i buradan buldum. Şimdi örnek altıya bakalım. Ln üç x eksi dört eşittir iki eşitliğini sağlayan x değeri nedir? Bunu da alacağım yine hemen log e tabanında yazacağım ve üç x eksi dört eşittir iki. Dikkat edin, hep ama hep ln gördüm mü ben direkt bodoslama log e tabanını yapıştırıyorum. Siz de yapıştırın, o zaman hiç ln'den korkmazsınız. Alacağım e'yi buradan bu tarafa attım. Logaritmanın özelliğini kullanıyorum. E artık ben bunu üslüye çevireceğim için logaritmadan kurtuldum. Burada sadece kim kaldı? üç x eksi dört kaldı. Eşittir. E'miz kimi çuval gibi üstüne alıyor bu sefer? ikiyi alıyor. E altta ezilmeye devam ediyor. Zaten küçük burada görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde. Artık eksi dört alırım, bu tarafa atarım. Ne olur? üç x eşittir e kare e kare artı dört. Bir de her tarafı ne yapmam lazım? üçe bölmem lazım ki x'imiz yalnız kalsın. Böylelikle x'i biz e kare artı dört bölü üç olarak bulduk arkadaşlar. Kontrol edelim. Herhangi bir işlem hatası var mı? Yok. Bunlar temel sorular. Burada amaç size olayın mantığını anlatmak. Bunlarla ilgili zaten ben ekstra bir soru çözümü daha yapacağım arkadaşlar. Orada da e, yine daha farklı, daha zor sorular görebilirsiniz. Burada amaç size mantığını oturtmak. İlk başta mantık oturursa siz de kendiniz de yorum getirebilirsiniz sorulara. Ve istiyorum ki bak artık bu videoda öğrendiğimiz şeyleri unutma. Nedir onlar? Log e tabanında x'i görürsen şu kırmızıya dikkat et. Bunun yerine ln x yazılabiliyor. Veya log on tabanında x görürsen bu yine kırmızıya dikkat et. Sadece adam log x yazabiliyor. Yani şu log on log'la aynı şey. Ln ile log e tabanı aynı şey. Logaritma fonksiyonunun özellikleriyle ilgili de birkaç hani bilgi vereyim. Yine bu logaritma fonksiyonun özellikleriyle ilgili tam bir video yapacağım. Hatta bir sonraki videomuz o olacak. Ama yine ön bilgi vermek istiyorum. Hani ln e üzeri altı. Ne olacak ln e üzeri altı? Ln'i gördün mü ne yazacaksın buraya? Log e tabanında, L'yi biraz daha düz yapalım. Log e tabanında e üzeri altı. Ln yerine ne yazdım? Log e yazdım. Ben biliyorum ki şu altı ön tarafa gelir. Böyle burada bir bölüm var çarpı olarak. Burada da hayali bir bir vardır. O bir de paydaya gelir. altı bölü bir çarpı logaritma e tabanında e oluyor. altı çünkü gitti. bir çünkü gitti. Böyle kaldı. Log e, e nedir arkadaşlar? birdir. O da altı çarpı birden altı geldi. Bir diğeri mesela ln bir bölü e üzeri yedi. Ben bunu hemen şu şekilde yazmayı bilmem lazım. Ln yerine ne yazıyorum hemen? Logaritma e yazıyorum. Logaritma e yazdım ln yerine ve şunun yerine de e üzeri eksi yediyi yazmak aklına gelmesi lazım. Artık ben ne yapabilirim? Burada bir bölü çizgim vardı. Bunu düşüneceğim. Şu eksi yediyi alıp bu tarafa atabilirim. Burada da hayali bir bir vardır deyip onu da paydaya atabilirim. Buradan eksi yedi bölü birden çarpı logaritma e, e oluyor. Log e, e zaten nedir? birdir. Buradan da eksi yediyi rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğeri logaritma on tabanında on üzeri altı. Nereden anladım log on tabanında olduğunu bunun? Hiçbir şey yazmamış taban kısmına. Taban kısmına hiçbir şey yazmadıysa bu ondur. Bunu gördüğünüz zaman hemen bunu logaritma on tabanında on üzeri altı gibi düşünmeniz lazım. Ne yapıyorum? Hemen şu altıyı alıp bu tarafa atıyorum. Bölü çizgim varmış gibi düşünüyorum. Burada da bir var hayali. Onu da buraya atıyoruz. altı bölü bir çarpı altı gitti. bir de gitti. Ne kaldı burada? Logaritma on tabanında on kaldı. Log A A, log on on, log E E, log beş beş, log yüz yirmi yüz yirmi. Buralar aynıysa bu nedir arkadaşlar? Bu birdir. Yani altı bölü bir çarpı birden bu altı geliyor. Şimdi iki nokta üç yani logaritma fonksiyonun özellikleri ve uygulamaları kısmına geçeceğiz. O video arkadaşlar aşırı önemli. O video hazır olduğu zaman o videoya sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Videonun sonunda yine önceki sonraki videolar var. Onlara da yine tıklayarak o videolara ulaşabilirsiniz. Eğer daha fazla videolar istiyorsanız videonun sonunda ortada gözüken F D kısmından abone olmayı da kanala unutmayın. Beğenmeyi ve paylaşmayı da lütfen ihmal etmeyin. Videolarımızı ki daha çok kişiye ulaşalım ve daha çok kişi öğrensin. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.